Teröristbaşı bile ifade hürriyeti var diyor, Ekrem gibiler ise. Hani nerde pazarlık, nerede devlet ile terör örgütü aynı masaya oturmaz eleştirisini haklı çıkartacak bir davranış? Hani nerde verilen sözler var iddiasını haklı çıkartacak küçücük bir emare? Hani nerde Abdullah Öcalan kravat takıp T B M M'ye gelecek, siz de onun mihmandarlığını yapacaksınız saygısızlıklarına fırsat verecek türden küçücük bir taviz? Hani nerde silahları birlikte bırakalım türünden akla mantığa aykırı bir talep? Hani nerde Suriye zaten beşe bölündü Devlet Bahçeli'nin çağrısı ile Türkiye'de bölünmenin eşiğinde iftiralarına küçücük hak verecek bir gelişme? Terörist başı Abdullah Öcalan'ın sözleri açık dilim sürçmedi. Çağrıyı olumlu bulduğumu yazarken çağrıyı yapan kişi için yanlışlıkla terörist başı demedim, bilerek dedim, demeye devam edeceğim. Dünkü toplantıda belki de içimi en fazla acıtan husus orada konuşanlardan bazılarının terörist başı için bizim kullandığımız bu sıfatı tekrarlamasalar bile sayın dememeleri gerekirdi. İçimi acıtan tek husus sayın sıfatının kullanılmasıdır. Onun dışında ben neye itiraz edeceğim? Sizin çocuklarınız o karakollarda askerlik yapmıyor ki tabi bol keseden konuşursunuz diyerek bu ülke için gece gündüz çalışan insanlara hakaret edenlerin oyunlarına gelmeyiz biz, başkalarının çocukları üzerinden savaş çıkartıyorsunuz diyen ahlaksızların sahtekarlıklarına eyvallah etmeyiz biz, başkalarının çocukları ölüyor devam etsin, biz niye kendimizi riske atıyoruz ki demiyor devlet adamları, ellerini taşın altına koyuyorlar. Son çıkış ya silahları teslim edeceksiniz ya silahlarınızla gömüleceksiniz çağrısı yapıyorlar. Silahlarınızla gömülürsünüz denilmiş olmasına rağmen niye çağrı yapıyorsunuz ki, niye devleti aciz gibi gösteriyorsunuz ki, niye niye diyenlerin aksine hatta P K K'nın uzantısı DEM ile kent uzlaşısı yaparak koltuk kazanma yarışına giren hainlerin bile ne diyelim bilemedik ki modunda gelişmeleri takip ettikleri ama alttan alta İYİ Partili kardeşler görev size düşüyor, bu vatan teröristlere mi bırakılacak diyerek silah bırakma çağrısı yapılsın denilmesini bile itibarsızlaştırmaya çalışanların aksine ister açılım deyin, ister çözüm deyin, ister süreç deyin, isterseniz sürmez deyin, ne derseniz deyin tek tercih olmadığı belirtilerek tek hazırlık yapılan ihtimal bu değil denilerek terör örgütüne silah bırakma şansı veren Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısını doğru bulduğumu ilk günden söyledim, bugün de tekrarlıyorum. Terörist başı Apo'nun çağrısını önemli buluyorum. P K K için de P K K'lı teröristler için de silahları ile birlikte bedenlerinin de gömülmesindense sadece silahlarını gömüp bedenlerini bir süre cezaevinde tutup sonrasını devletin takdirine bırakma şansını kullanmalarının kendi menfaatlerine olduğunu söylüyorum. Bu çerçevede ilk cümle şu: Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrı Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu iradeyle diğer siyasi partilerin malum çağrıya dönük olumlu yaklaşımlarıyla oluşan bu iklimde silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum. Terörist başı da kabul ediyor. Türkiye'nin verdiği bir şey yok, biz silah bırakıyoruz, bıraktığımız silahın sorumluluğunu da tarih önünde ben benim taraftakilere karşı üstleniyorum. Bu kadar basit. C H P'li kimi sözde siyasetçilerin bile Kürt hakları diye tepindikleri bir dönemde İYİ Partili riyakar milliyetçilerin bile canım sabah kahvaltısına bekleriz, onların da birçok haklarına kısıtlama sürüyor dedikleri konjonktürde terörist başı Öcalan diyor ki P K K tarihin en yoğun şiddet yüzyılı olan yirminci asrı iki dünya savaşı reel sosyalizm ve dünya genelinde yaşanan soğuk savaş ortamları Kürt realitesinin inkarı başta ifade olmak üzere özgürlükler konusunda yasaklardan kaynaklı oluşan zeminde doğmuştur. Yani demek istiyor ki biz doğduğumuzda bazı sıkıntılar vardı ama ben yazılarımın altına yapılan yorumları okur almam gereken ders varsa yüksünmem alırım, o çerçevede okurlarım daha yorumlarını yapmadan bazılarının diyeceklerini hemen buraya alıntılamış olayım. Ali Bey terörist başı öyle demiyor, pişmanlığı yok, acele etmeyin. Kurban hemen cümlenin devamında tam da onu söylüyor. Terörist başı teori, program, strateji ve taktik olarak yüzyılın relo sosyalist sistem gerçeğinin ağır etkisinde kalmıştır. bin dokuz yüz doksanlarda relo sosyalizmin iç nedenlerle çöküşü ve ülkede kimlik inkarının çözülüşü, ifade özgürlüğünde sağlanan gelişmeler P K K'nın anlam yoksunluğuna ve aşırı tekrara yol açmıştır. Dolayısıyla ömrünü benzerleri gibi tamamlamış ve feshini gerekli kılmıştır. Şu ifadelere dikkat eder misiniz? Kimlik inkarının çözülüşü, ifade özgürlüğünde sağlanan gelişmeler. Hey C H P'lisen iplisine, saadetlisinden geleceklisine, devacısına kadar tüm riyakarlara sesleniyorum. Diktatörlük diyenler isminin başında profesör olduğu halde terörist başı kadar bile hakkı teslim etmekten uzak ahlaksızlar, mesleği gazetecilik olduğu halde gerçekleri gizleyip eli kanlı katilin gördüğü düşünce özgürlüğü alanında atılan olumlu adımları ve gelişmeleri görmeyen, görmezden gelen ve kamuoyuna da yanlış aksettirmeye çalışan hokkabazlar, her şeye İtiraz eden, her atılan adımı itibarsızlaştırmaya çalışan emekli darbeci generaller, titreyin, kendinize gelin. Sizin döneminizde karakol basan yirmi yaşındaki gencecik Mehmetçi şehit eden, kimisini kaçıran, yıllarca rehinelikten kurtaramadığımız kamu görevlilerimizin ailelerine cevap vermekte zorlandığımız tablonun sonrasında teröristlerin bastıkları karakola uçağımız olduğu halde, helikopterimiz olduğu halde saatlerce yardım götüremediğimiz tablonun sonrasında Güneydoğu'da yol kesip yolculardan kimlik soran teröristlerin o eşkıya düzeninin sonunda, bugün terörist başı diyor ki ömrümüzü tamamladık, feshimiz gereklidir, niye itiraz ediyorsunuz, niye üzgünsünüz, niye surat asıyorsunuz, niye bu olmamalıydı diyorsunuz, kulağınızı açın dinleyin. Düne kadar akşam yatağa uzandıktan sonra gece yarıları huzursuz olup kalktığımızda acaba teröristlerin bastıkları bir karakol mu var, acaba yine askerlerimiz şehit mi olmuş, acaba acaba diye dertlendiğimiz günler geride kalmak üzere. P K K kendini feshetmek üzere.
Sevinin Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atan Kemalist subaylar, siz ihraç da edilmiş olsanız T S K'da artık size ihtiyaç olmasa da bu ülkenin gücünü terör örgütünün tepesinde, APO kabul ediyor. Bir yandan insan hakları konusunda atılan adımlarla bir yandan İHA SİHA'larla yolun sonuna geldiğimizi gördük diyorlar. Sevinin ve hakkı teslim edin bu ülkenin. Cumhurbaşkanında düne kadar sarf ettiğiniz saygısız sözlerden dolayı özür dileyin, şehit cenazelerini istismar ederek yaptığınız algı operasyonlarından dolayı pişmanlığınızı dillendirin.